Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Fiyatların aşırı yükselmesi ve pandemiden dolayı Türkiye pazarına sıfır otomobil bulunmamasından dolayı otomobil satış fiyatları yavaşlamaya başladı. Otomotiv şirketleri satışlarını hızlandırmak için kendi içlerinde bir faiz kampanyasına gitti. Hadi hep birlikte hangi markalar hangi model için ne tür bir faiz kampanyasına gitmiş inceleyelim. Hazırsak hadi başlayalım. Ford markası sedan ve hatchback modelleri için 60 bin lira 24 ay %0.991 faiz uyguluyor. SUV modelleri için ise yeni Ford Kuga ve yeni Ford Puma için ekranda gördüğünüz gibi farklı faiz oranları sizlere sunuyor. Citroen markası Berlingo Kombi modeli için 25 bin lira 12 ay %0 faiz kampanyası uyguluyor. C5 Aircross SUV modeli için ise 100 bin lira 15 ay faiz kampanyasını bizlere sunuyor. Peugeot markası ise 3 farklı modeli için %0 faiz ile bizlere sunuyor. Honda firması sadece Civic modeli için Kasım ayı boyunca %0.68 oranında faiz ile 12 ay ödemeli 60 bin lira kredi imkanı bizlere veriyor. Kia Sportage modeli için 100 bin liraya 30 ay vade 0.99 faiz kampanyasını çıkarmış durumda. Opel tüm modellerinde 75 bin liraya kadar 0 faiz kredi imkanı bizlere veriyor. Fiat ise Egea modeli için 49.900 lira peşinat ile 48 ay vade olmak şartıyla aylık ödemesi 2.999 lira gibi bir imkan sunuyor. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.